Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında Green Hell oynuyoruz. Hatırlarsanız en son bir türlü toparlanamamıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz kanca arama işine. Uğur, burada Hindistan cevizi var. Buldum bir tane.
Meyve buldum. Aa, muz buldum, muz buldum, muz buldum.
Ha, muz ye kanka. Ben şunu içeyim. Tamam, daha iyi oldu.
Oh.
Hadi gidelim.
Yumurta ne işe yarıyor abi?
Yumurta pişiriyorsun, yiyorsun Bekir.
Aa, kirliyim diye kirli ellerle parazit veriyor lan. Oha.
Verir.
Mantıklı.
Kan geçitten geçin, bu tarafa doğru gelin. Eski yere gidiyormuşuz gibi hayal edin.
Ne geçti? Ne geçti kardeş?
Kanka siz gelmiyorsunuz mu benim peşimden? Şaka mısınız ya? Ne yapıyorsunuz siz?
Sal lan Bekir, sal Bekir. Oğlum niye aldın hepsini? Senin karbonhidrat yok mu? Geliyoruz kanka, geliyoruz.
Tamam ben gidiyorum o zaman. Bak bu geçitten gelin. Tamam güzel, geçitten geçtik.
Midemde parazit var.
Geçit nereydi? Buraydı. Bu tarafa geçtik. Su olursa önümüzde doğru yoldayız demektir. Bakalım su var mı?
Burak abi mızrağın var mı? Atayım mı?
Mızrağım yok.
Gel. Arkandayım abi.
Biliyorum Beko arkamda olduğunu.
1909.
Beko yavaşla. Aa, Bekir için cennete geldik kanka. Her tarafta ağaçlar kırılmış.
Tam buraya geldiydik zaten.
Biliyorum kanka buraya geldiğimizi. Uğur.
Bundan bir tur itelim ya şuraya.
Lan. Tısladı lavuk, kaçtı. Ne oldu? Disgusting bad idea diyor kanka. Bir yıkanalım şurada ya.
Ben içtim şimdi. Mide paraziti nasıl geçiyor? Bilen var mı?
Kanka mide parazit geçiren mantar var. Ondan varsa geçirir bakayım. Bende var. Gel.
Ha, parazit bende de var bir tane.
Ye kanka. Bir tane parazitin varsa zaten.
Bir tane daha atsana, bir tane daha atsana.
Bekle. Hocam şunda bir
Lan domuz var. Bekle ikimiz atalım. Öldü lan.
gerek var mı diyorum sana ya. Tek atıyorum kardeşim.
Tek yedi, tek yedi.
HS koydum ha.
Attın mı mantarı?
Önde. Bak lan. Yuvarlana <laughs> yuvarlana geliyor kanka. Bekir bak ayağına kadar getirdim kardeşim yemeği. Gerisi sende. Oğlum şu bozulmuşları yere atmayın. Yok edin ya.
Öldü.
Kardeşim biraz temiz olun ya. Müslüman adam yılan. Lan oğlum iki de seni yılan zannediyorum bak ya. Üçüncü de dövüp öldürürüm bak.
Burada fındık vardır bak. Oğlum bu ses nereden geliyor?
Lan. O tarafa çok yaklaşmayalım.
Kanka bir müzik sesi geliyor.
Ne sesi?
Beklesenize bir kapı çalıyor kanka.
Kapı çaldı sen sandım diyorsun ha. Beyler.
Efendim?
Benim açlık ne durumda acaba? Yok iyi. Burada ne var? Larva var. Sar kardeşim kendini.
Oğlum bu müzik nereden geliyor?
Kanka leopar ses duyuyorum. Aa evet. Leopar geliyor. Karşıda.
Tamam dur bekle.
Tekledim lan galiba.
Wow.
Vallahi tekledim la bu.
Aa bak kuşu yemiş kanka, görüyor musun?
Lan yok, kuş vardı zaten.
Götünden vurmuşum lan bir de. Ben mi vurdum bunu?
Kanka ES'yi ben koydum. Demek ki öbürünü de sen vurdun.
Dur lan alayım şu oku dur.
Alın kanka.
Alamıyorum.
Şunu parçalasanız abi, benim bıçağım yok.
Açılsınız abi.
Of.
Aa 8 ok aldım. Yo 8 ok mu?
Kanka 8 ok almış olabilirsin. Muhtemelen. Ben de kapbaranın kafasına pala fırlattım kanka. Okum bitti de.
Eko şunları işle kanka, ben yerim yok artık ya. Yeter ya. Atacağım sana bunları al.
Okum bitmiş abi.
Ah.
Şuradan bir iki tane ok yapayım ya. 4 tane yapayım abi.
Şu etleri de al.
Kanka <laughs> mermim bitti gittim oku palayı kafasına fırlattım ya. Fena komik göründü.
Al.
Tamam, North'a doğru devam.
Al. Lan ben yine kirlendim. Bütün pis işleri bana yaptırıyorsunuz kardeşim.
Yani ölmedi be tüh.
Ya bana ya yine parazit oldu. Keşke yemeseydim.
Yengeç var lan.
Lan fareye bak. Kardeşim yengece bir tane vur ölüyor zaten. Kanka aşağı ineceğiz bu arada. Dikkatli dikkatli inelim. Boşa gitti lan.
Dikkatli dikkatli.
Kardeşim öl artık ya. Bir tane daha ok gitti kardeşim. Nereye gitti ok?
Bekir'e bak atlıyor lambur lumbur.
Suya aşağı doğru gitmemiz lazım ya.
Kapibara var burada. Kapibara.
Bir dakika bakayım neredeyiz biz şu anda?
Aa tek yemedi lan yavşak.
Kanka ben de vurdum kaç tane de ölmüyorlar. Öyle gibi ya aynen. Ama bu ayarda gidersek iyi. Farklı yerler bulacağız birazdan hocam. Öyle duruyor. Bu yerler ne? Bekir yine patladı. Kanka niye böyle şeyler yaşıyor?
Bekir yine. Hmm.
Yine bilgisayar kapanmış değil mi?
Burak yavaş lan. Yardırdın gidiyorsun ama çocuk düştü.
Kanka Bekir DC'den de gitti şu an. Bak mesela Aa yo DC'de var. Konuşmuyor ama.
Yoktur o ya. Yoktur o. Yani. Öyle oldu.
Muhtemelen. Oğlum ben odunu aldım. Odun kayboldu üstümde ya. Ki ama
Neredesin abi?
gel be koş aşağı doğru, denizden aşağı doğru. Göreceğim beni birazdan. Abi ben odunu aldım. Odun yok piyasada, kayboldu ya. Harbiden kitlek olduk iyice ya.
Ananı.
Uğur yardırdın ha.
Evet.
Beklesene kanka.
Yok kanka gitmiyorum ya. İnsanlar var zaten. Oğlum adamı asmışlar lan herhalde.
Hocam sen oraya mı gittin ya? Bir bekle diyoruz sana ya.
<laughs> Lan gitmedim bir yere gitmedim. Ananı yılana bak.
Lan! Ne yapıyorsun lan?
Bu yılanı işleyeyim mi kanka?
Kanka yılanı
Çıngıraklı yılan. Eti çıkıyor mu bu? Peki ne işmiş lan bu?
çıkıyor.
Kirleneceğiz seni.
Al Bekir sana şunu bir su getirsene şundan, şunlarla. Lan dur atıyorum da. Ama burada meyve de var. Polinerya da var. Polimerya mıydı neydi bu? Hemen 2 saniye bir ateş yakalım. Tamam. Salt bitch. Arkadan trend yok. Hop.
Onlar arkadan diyorsun ha.
Onlar arkadan uğru. Düz de değil hocam. Arkadan.
Ne diyorsun lan hidrasyon.
Aman hocam.
Beyler bir sürü yaprak bandajımız oldu. 6-7 tane. Bekocuğum bir sal şu etleri koyayım kardeşim.
Hayır ya abi bunu içme içme.
Hangisini?
Yanlışlıkla insan eti gelmiş üstüme insan eti.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Versin. Göm şunu, göm hemen. İnsan etini göm. Başarım al.
Yok abi ya.
Lan başarım alıyorsun, bir şey olmuyor kardeşim.
Ben Abi ben daha önce içtim zaten.
Aldın mı başarım?
Bir şey olmuyor oğlum. Ben de
O zaman ben içeyim kardeşim. Eksi 45 akıl sağlığı veriyor Uğur.
tam bir zarar. Hadi lan.
Valla. Bekocuğum.
Bende bir şey olmadı. Ya insan etini yiyince kanka çorbasını içince bir şey olmuyor.
Çorbasını içtik kanka. Eksi 45 akıl sağlığı verdi.
Bende bir şey vermedi kanka az önce içtiğimde.
Valla verdi Uğur hocam işte. Yalan mı söylüyorum sana?
Ben de vermedi.
Kemik infüzyonu şey yapalım da bir. Hemen düzelelim ya. Çok kemik var abi üstümde ya. Ağırlık yapıyor acayip.
Bir ok yapayım birazcık daha. Bizim North aynen North'a doğru gitmem.
Duydum sesini.
Doğru diyorsun. Bekle oklayak.
Var mı fazla okun ya?
Nerede abi?
Bende çok yok. İki tane ok var Uğur. Atsana biraz. Solda hemen.
Bekle dur.
Aha da gözüküyor.
Al.
Şöyle CTRL.
Attım. Burak atıyorum baksana alsana.
Başka görmedim kanka. Bekle. CTRL, CTRL, CTRL.
1 2 3 vurdum.
Çok var, çok var. Kanka taş ne attı bana?
Taş atıyor manyağa bak. Vurdum bayağı. Enerjim yok.
Of, birini ES'ledim.
Kaçıyor kaçıyor.
Kaçmasın.
Aa vurdum.
Ben de vurdum lan.
Fena vurdum ha.
<laughs> Aynı anda vurduk ha.
Arkanda var abi.
Bekir öleceksin lan.
Bekir ölmesin diye.
Ölmez ibne.
Konuş lan.
Abi
Bunları parçalamayak ya. Ben parçalamayacağım. Yay var. Yayı almak isteyen var mı? Kabile yayı.
O silah askılı. Kabile yayını alayım ya. Benimkinden iyidir herhalde. Ya da Bekir sen mi alsan? O ne lan?
bende var abi.
Obsidyen kemik bıçak yapmışım. Kim yaptı lan bunu? Ben mi yapmışım?
Şeyden almışsın. Şeyden almışsın abi.
Kardeşim şunu da şunun bir yerini değiştir ya.
Bu ne lan? Av hatırası aldım yanlışlıkla ya.
Ne? Ayo ne?
Av hatırası.
Hava hatırası mı?
O ne demek?
Avlanırken hatıra.
Aa, kafatası aldım.
Hmm.
Kafasını tasını
Ha, kemikleri atıyorum. Vay ya da kafatasını attım ya. Gerçi bir şey kaplamıyormuş da.
ben yine buldum, şunlardan alayım. İsterseniz geceyi burada geçirelim. İsterseniz yola devam. Ben yola devam taraftarıyım.
Abi bandajın var mı?
İnsan eti.
Ya sen yine nasıl delindin kardeşim? Gel yukarıdayım gel.
Seni koruyacağım diye abi.
Ben nerede koruyacağım diye. Hepsini Uğur.
Arka o en sondakinde arkandan geliyordu abi, ben önce daldım. Arkandan bıçaklayacak yani.
Kardeşim. Onlar arkadan havlarlar diyorum Bekir sen.
Mızrak sokacaktı bir tarafına.
Al kardeşim buraya bak. 2 tane 3 tane bandaj atıyorum.
Bir daha istemem.
Daha da benden bir süre bandaj isteme ya. En azından bir fight isteme kardeşim.
Evet.
Çok yaşa kardeşim.
İyi yaşa abi.
Su bulmamız lazım ya.
2 tane de ok yaptım. Gider ayak.
15 15 diyordun değil mi Burki sen? O zaman biraz daha North'a gideceğiz.
Kanka o şöyle north east şekli gitsek daha iyi olur o. Yukarı doğru.
Ondan North'a gidelim de ayarlarız onu kanka.
Aa, önüme şey düştü lan. Hindistan cevizi düştü Uğur.
Tamam. North burası.
Tamam aldım. 16. O ne lan?
Gel gel bura.
Nereye Uğur?
Seni görmüyor musun? 15 kanka. Şimdi diğeri neydi?
Kanka diğeri de 40.
40 mıydı?
Aynen yukarı doğru gideceğiz böyle.
West, East. Aynen yukarı. O zaman şuradan gitmemiz lazım. Ben sizi görmüyorum ha.
Bunu dolanacağız galiba. Şöyle bir dönelim.
Siz neredesiniz oğlum?
Kanka yukarı doğru gidiyoruz işte, 45 şu anda, 45 15 benimki.
Abi bayağı ileride.
İnternet mi gitti yine ya?
Hı.
44'e 10, 15.
Ha, gördüm. Promise'yi gördüm de.
Ben biraz daha ilerideyim işte kanka, aramızda birazcık mesafe var.
Sokacağım ha.
Bekir yine patladı.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, Bekir'in yaklaşık 7. patlamasından sonra devam ediyoruz.
Burki uyuyak bari biz ya. Gel. Uyuyak da sabah olsun.
Kanka bayağı ilerlemiştim ya. Tam geri dönüyorum.
Şu an. Ne oldu? Videoyu almamış.
Kaydı. Evet arkadaşlar. Bu altın madenini bulduk.
Kaldığımız yerden devam edelim.
<laughs> Ben yanlışlıkla kaydı durdurduğum için ve tekrar başlatmayı unuttuğum için Altın madeni nasıl bulduğumuzu ve yaşadığımız diyalogları hatırlamıyoruz. Ya hatırlamıyoruz derken şey işte. Geldik ama nasıl geldik yani? Şurada bir asansör vardı işte, asansörle indik. Bu. Ondan sonra da burada kaçak altın falan vardı. Şurada insan yakmışlar. Mia ile konuştuk birazcık. Mia dedi ki senin için endişeleniyorum dedi. Biz de dedik ki tamam kardeşim bulacağız seni ya, ne istiyorsun falan tarzı konuştuk yani öyle.
Beni davetleyebilir misin abi?
Yani çok hemen Bekir'i davetliyorum yine. Bekir yine helkası oldu.
Yeter ulan yeter.
Kardeşim kafanın için diyor bak.
Tamam, bandaj lazım şimdi, bandaj.
Ya geliyorum Uğur.
Akşam da olmuş.
Akşam olmadı daha ya. Daha tam akşam değil.
İnşallah üstümdeki yemekler duruyor.
İnşallah burada doğarsın kanka.
Yattım abi, ben yattım.
Aynen öyle.
Al.
Eyvallah kardeşim.
Daha da bir şey istemem. Daha da benden bir şey beklemeyin tarzı. Abi ne yağmur yağdı ya. Şaka mı bu ya?
Oyuna hakimsin yani. Yapacak bir şey yok.
Lan oğlum oyuna hakimlik ne?
Bu ne lan, pantolon var burada.
Sen ne oynuyorsan ben de onu oynuyorum kardeşim.
Ben yani.
Ben böyle işim var ya, anasını avradını.
Nerede doğdun ya? Asansördeyim abi.
En baştayım abi.
Abi sen şaka mısın ya?
Çıkalım Allah'ını seviyorsan çıkalım. Delireceğim vallahi delireceğim.
Neyse biz oraya geleceğiz zaten Beko. Bekle.
Aynen.
Biz oraya geleceğiz kanka.
Tam bekliyorum abi ben burada.
Bir loot mut yap, ateş yap. Bir şeyler yap ki.
Burak, protein var mı?
Kanka artık bir şey isteme benden. Vallahi oturup alacağım. Yok kanka bir şeyim ya.
Larva yiyorum abi o zaman, yeter artık ya.
Lan pişirilecek şeyler var da ateş yakamıyoruz ki.
Buraya yakamıyoruz mu?
Yakamıyorsun kanka oraya. Uğur burayı biraz daha ilerliyorum ya, bu yanmış haritanın yanmış kısmına. Ne olacak diye.
Ya bunlar bağırmasın artık var ya. Aa, bug'da kaldım. Hay ananı ya. Şaka mı yapıyorsun? Tamam, güzel.
Ekibe rağmen Green Hell oynama işi. Birinin bilgisayarı patlar <laughs> sürekli. Biri bug'da kalır.
Çay mı? İçerim.
Çay mı?
<laughs>
Beni yaz falan <laughs> öyle alakası.
Tamam oğlum ağrı kesici ya abi. Toparladı beni ya.
Hadi gidelim kur.
Hadi gidelim.
Çıkalım geri. Ne varmış ne yokmuş. Görelim.
Oh be, dünya mı açıldı ya? Ben daha bir
Ben içimde iç
kokarcaya bulaşmam ben daha, haberiniz olsun.
karınca yiyen kardeşim kokarca değil o adam ya.
Ya
Karınca yediği için sana vurdu bir tane.
ne şeyimse kardeşim.
Ya of ya.
Yine attı. Ben attım sana onu.
Yiyeyim mi? Ne veriyor?
Ye ye, ben attım sana.
Ya yağ veriyor. Yağım full, yağım full. Protein lazım kanka, şu et koyayım.
Kanka gel ben sana.
Ben de et koyacağım.
Ya kanka nasıl yaptım bunu ya? Altında karınca yiyen eti var kanka onun ya.
Krakov eti.
Şaka mısın?
Nasıl yani?
Valla bende öyle gözüküyor. Makaveti var, altında karınca yiyen eti var benim. O makava alsana bir.
Bende yok. Makava alayım mı?
Al bir bak. Karınca yiyen eti var burada.
Ha, oha bu ne oğlum?
Bir, bu pişsin kanka zaten öbürü. Akıl sağlığı kardeşim. Otur ya şurada. Oturma yok mu? C.
X kanka. <chuckles>
Üret. Defter seç. Aa, C'den direkt seçebiliyor musun inceleyi Uğur?
Evet istiyorum. Şimdi larva yiyeceğim ha. Yeter artık lan.
Şu dev karınca yiyenden birer tane yersek tamam abi bizim iş. Gözümün önünde bozuldu şey ya.
Hı.
Mantar. Bunları yiyeyim bari abi. Lan bu da bozuldu.
Oğlum nasıl hepsini birden yok ediyoruz ya? Tek tek mi yok edeceğiz hep?
Maalesef. Ya da ye kanka istersen.
Aynen kardeşim. Akşam olur, hasret büyür.
Su işi birazdan patlak verecek. Aa yağmur yağıyor lan gerçi. Dur şunları atalım abi.
Neyse ben de atayım ya.
Bunlar
İyi dedim. Konservelere de doluyor mu lan su?
emin değilim. Olabilir. Ben yine 3 bandaj yapıyorum kanka.
Kanka karıncayın bir tanesini yiyorum.
Ye. Bir et daha koy da şey yapsın.
Bak
Kaç veriyor?
bakacağım dur şu eti koyayım mı? 44 veriyor. İyi fena değil. Yaraladı benim ya. Bir tane daha yersem et yapayım ben.
Ben bir tane daha koydum kanka. Benim de yaraladı ya.
Ben koyduydum zaten. Al onu kanka, al onu. Ben koydum.
Vallahi mı?
Pişiyor mu lan?
Bende gözükmüyor.
Ha, oğlum sağda bir tane var.
Oğlum ben öbür tarafa koydum ya.
Sağda iki tane var ama kanka.
Oğlum oraya ben koymadım. Sen koymuşsun.
Var mı iki tane hala?
Dur ben yok bir tane ben çözeyim.
Hı.
Bug'da duruyor ha. Bug gibi duruyor kanka.
Lan yok bak gibi değil o pişme seviyesi kanka ya. Yan yana gelince sen şey yapıyorsun.
Hayır bir tane daha.
Öyle gözüküyor.
Bir tane daha gözüküyor kanka. Hayır hayır. Bak burada ayrı o. Bir tane daha gözüküyor. İki tane et işareti var.
Doğru.
Bu kadar salak mıyım lan ben?
Gördüm, anladım.
İki.
Olabilirsin kanka.
Enerji çok az benim ya.
Yat kanka diyeceğim de şimdi o da yatmak da sıkıntı.
Yok kardeşim ben daha yatmam.
Al makaveti pişmiş.
Ye bu. Sen mi yiyeceksin?
Ye, yok sen ye.
Bakayım bu kaç veriyor?
5 falan verir kanka. 5, 7.
12 verdi ama.
Çok vermez yani. Makav kanka kuş yani.
Hadi.
Kuş etiyle şey eti bir olur mu? Vur su için lan biraz.
Ben biraz su içelim.
Oo 21. Kaplumbağa kabuğundan 21 içtim. Suyum doldu resmen bir anda.
Geliyorum. Ya ben bir tane daha makav yersem fena olmayacağım.
Tamam ben de karınca yeni yiyeyim. Yeğenim şekli. Bu matarayı nasıl dolduruyoruz acaba?
Bir de içeriden bir çay alıp <laughs> geliyorum kanka ben.
<laughs> Aynen kanka. Sen o işi de yap. İş artık kardeşim. Oh 5 akıl sağlığı da aldım. Oğlum ton balığı var lan bende. Beko. <laughs> Bekir.
Efendim.
Burada mısın?
Buradayım abi.
Uğur gelsin de geliyorum ama. Ben şurada biraz uyuyayım ya. Pişmiş diyor lan bu. Ya gitmiş ete bakıyor bir de kardeşim. Ete bakık bırakmış ya. Bunu itemiyoruz mu? İtemiyoruz da içinden geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.